Hepsine hayır dualarınızı ilettim arkadaşlar. İHA'ha Allah sizden razı olsun. Sizden de. Hasene Almanya Allah razı olsun. Verenel Derneği Allah razı olsun. Hayrat Vakfı Allah razı olsun. Türkiye Diyanet Vakfı Allah razı olsun. <laughs> Mahmut Efendi Vakfı Allah razı olsun. Sizden de razı olsun Allah'ım kabul inşallah. Kahraman abilerim Allah sizden razı olsun. Ol Kızılay Allah razı olsun. Abiler, abiler olsun. Allah razı olsun. Umuda Koşanlar Derneği. Allah razı olsun. Aslan abim benim. Allah senden razı olsun. Yeryüzü doktorları. Allah razı olsun. İlya Derneği. Allah razı olsun. Beşir Derneği. Allah razı olsun. Yardım Eli Derneği. Allah razı olsun. Deniz Feneri. Allah razı olsun. İnsan Vakfı. Allah razı olsun. İrşat Derneği. Allah razı olsun. Sadaka Gölgesi. Allah razı olsun. Abiler Allah razı olsun. Abi teşekkür ederim abi. İfam Allah razı olsun. Allah, de Allah razı olsun. olsun. Allah razı olsun. Kardeşlerim Allah sizden de razı olsun. Sağ sizden de razı olsun. Abi, İdnef Allah razı olsun. Sizden de razı olsun Allah kardeşlerim. Kahraman abi Allah razı olsun. Gitip Almanya Allah razı olsun. Eyvallah. Yedi Başak Derneği Allah razı olsun. Sağ olun. Umut Kervanı ve Yetimler Vakfı. Allah sizlerden razı olsun. Ecir Vakfı. Allah razı olsun. Eyvallah abi cümlemize inşallah.